İnsan şerefli bir varlıktır. Zira onun özünde fıtrat nuru İslam vardır. Onu muhafaza için her an nefsiyle mücahede, şeytanla mücadele halindedir. Saadet çağında özündeki sese kulak verip İslam nimetiyle şereflenen ashab-ı kiram, büyük bir değişiklikle birden gökteki yıldızlar gibi parlıyor ve insanlığa rehber oluyorlar. Onların Müslüman oluşu, sevgili Peygamberimize itaat ve teslimiyetleri, sevgileri, cesaret ve kahramanlıkları bizlere en güzel örnek teşkil ediyor. İşte bu bahadırlardan birisi Hazreti Sa'd bin Muaz'dır, radiyallahu anh. Kısa bir hayat Sa'd bin Muaz'ın ki. Fakat Allah ve Resulü sevgisiyle dopdolu. Sa'd bin Muaz radıyallahu anh, kabilesinin tamamının hidayetine vesile olmuştu. Kısa dünya hayatının son 6 yılını Müslüman olarak geçirdi. Ensar içinde en sevgili olma şerefine nail oldu. Bedir ve Uhud savaşlarına katıldı. Hendek Savaşı'nda da ön sırada olan Sa'd'ın üzerinde zırhı olsa da, uzun boylu ve geniş omuzlu olduğu için, omuzlarından itibaren kolları açıkta kalıyordu. Karşı taraftan gelen bir ok, açıkta kalan koluna isabet edip, kolunun ana damarını koparmıştı. Süratle kan kaybediyordu. Sa'd bin Muaz radıyallahu anh, İslam'ın hastanedeki ilk hemşiresi, Rufeyde radıyallahu anh'a gözetiminde tedaviye alınmıştı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sabah akşam, Sa'd radıyallahu anh'ı ziyarete gelirdi. Bir keresinde ona sarılıp, Allah'ım Sa'd senin rızan için, senin yolunda cihad etti, Resulünü tasdik etti. Ona kolaylık ihsan eyle. Eğer ruhunu alıyorsan, hayır ve iyilik içinde al, diye dua etti. Yara çok ağır olduğu için haftalar geçiyor, bir türlü iyileşme gerçekleşmiyordu. Sa'd bin Muaz'ın durumu gün geçtikçe kötüye gidiyordu. Yatağından bile kalkamaz hale gelmişti. Durumu çok ağırlaştı ve nihayet ruhunu teslim etti. O anda Cebrail aleyhisselam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek, "Bu gece öyle bir kişi vefat etti ki, gök ehli bayram ediyorlar," buyurdu. Sa'd bin Muaz radıyallahu anh'ın ölüm haberi, akrabaları tarafından henüz Peygamber Efendimiz'e ulaştırılmamıştı. Resulullah Efendimiz, araştırıp vefat edenin Sa'd bin Muaz olduğunu öğrendi. Sabah namazını kılar kılmaz, bir kısım sahabe ile birlikte yola çıktılar. Allah Resulü, o kadar hızlı yürüyordu ki, hem kendisinin, hem sahabelerin ayakkabılarının bağcıkları kopmuş, ridaları omuzlarından düşmüştü.
Bu telaşının sebebi sorulduğunda, Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, ashabına, meleklerin Hanzala'ya yetişip, onu yıkamaları gibi, Sa'd'a da yetişip yıkamalarından korktum, buyurdu. Allah Resulü, sallallahu aleyhi ve sellem nihayet Sa'd bin Muaz'ın evine vardı. Odada sadece, Sa'd'ın cenazesi olduğu halde, sanki, omuzlara basıp yürüyor gibiydi. Arkasındaki Salebe bin Eslem, ilerleyemedi bile. Peygamber Efendimiz ashabına durmalarını işaret etti. 37 yaşında şehit düşen genç Sa'd'ın odası, meleklerin izdihamından geçilmiyordu. Cenaze namazını, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kıldırdı ve Cennetül Baki'ye defnedildi. Peygamber Efendimizin Sa'd bin Muaz'ın vefatı münasebetiyle arşın titrediğini, cenazesine 70.000 meleğin katıldığını ve onun cennet ehlinden olduğunu belirttiği nakledilmiştir. Hadisi rivayet eden, Cabir bin Abdullah'a, titreyen arşın tabut olduğuna dair söylentiler bulunduğu söylenince, titreyen şeyin Rahman'ın arşı olduğunu ifade etmiştir. Ağır yaralanıp hasta yatan, tedavileri başarılı olmayınca, Rabbine yürüyen Sa'd bin Muaz radıyallahu anh, başına gelen bu hadisenin, yaralanıp hastalanmasının Allah'tan geldiğini biliyordu. Hükmün Allah'ın elinde olduğunu, gerçek şifayı verecek olanın Allah olduğunu biliyordu. Tam bir teslimiyette Allah'ın hükmüne boyun eğmişti. Kul, aczini en iyi hastalıklarda, musibetlerden anlar. Hastalık istenmese de kulun ahiret için gayret etmesine, halini düzeltmesine sebep olur. Hazları ve zevkleri için yaşayan insanın, yaşadıklarının boş olduğunu öğretip, gerçek sahibini tanımasını sağlar. Cenabı Hak dilerse, kullarına şifa verip iyileştirir. Kuvvet ve kudret onun elindedir. Dilerse de öldürür. Hastalık, kişinin işlediği günahlar yüzünden de olabilir. Kulun, manevi tekamülü için bir fırsat ve imtihan şeklinde verilmiş de olabilir. Bunu kullar takdir edemez. Bu Cenabı Hakk'ın sırlarındandır. Kul hiçbir zaman akıbetini bilemez. Allah ne derse o olur. Allah azizdir, hakimdir, alimdir. Kulsa bir hiçtir. Kul hastalıklara, musibetlere tevekkül edip, sabrettiği zaman, onun mükafatını da Allah en güzel şekilde verir. Selamette.